O yüzden acıma. Grove tarafındayım ben.
Taradım arabasını.
Arabanı tararım.
Eline sağlık.
İçi boştur arabanın muhtemelen.
E çalak amına.
Polis gelmeden tüyüyoruz yavrum.
Peki yok mu polisin yanına gidip abi beni <laughs> vurdular demen, aracımı taradılar demen, aynısı zaten.
Lan Dominik.
Ne oldu?
<laughs> Haklısın şu anda.
Ama plakaya mı bakarlar hele?
Plakaya bakarlar.
İyi. Neyin kapat?
Bak maske.
İyi.
Bunu bekliyormuş sanki arabanı.
İyi güzel.
İyi. Alaklara bak.
Ares'in amacı direkt Emma'yı vurmak değil bu arada. Emma'nın hata yaptığını düşünüyor. Direkt öldürmek istese bulur öldürür abi yani şey yapmam yani.
Emma dönmüş arabasının yanına. Arabayı çekiyorlar.
Okey. Ee, Emma hala arabanın yanında mı?
Şu an polis arabasına bindi.
Emma.
Okey.
İki tane cruiser var.
Otele bırakmıyoruz, eve bırakıyoruz.
Taramanı bekliyormuş zaten, arabayı bilerek tara diye bırakmış orta yere. Kendi saklanmış. Üç cruiser oldu bu arada.
İyi güzel, polis çıkartacak başıma yani. Departmanda.
Yeniyim.
A Alin?
Hı hı.
Bu benim avukatım ne güzel ya.
Artık değilim tabii.
E, tabii Teğmen de... <laughs> Canım Teğmen'im benim.
Siz bir aranıyor muydunuz sanki ya?
Ben aranıyor muydum? Yo. Teğmen'im ben aranıyor muydum Teğmen'im? Allah'a emanetsiniz.
Dur Çekiyorum.
Yalan lan yalan.
Güzel babacığım.
Hemen kullan yaprak hançerini.
Hepsini salladım.
Tabi tabi.
Tabi salladım.
Kafanın içinde kim bilir kırk tane mi, elli tane mi, bin beş yüz tane mi tilki dolanıyordur senin şimdi.
Salladım hepsini. İlk başta Kara şey Uzi takip etti.
İşte şimdi bir
Sonra Kara abiyi takip etti. Sonra da içimden kalanı yaptı bana.
Abo, şimdi bir skill denemesi yapmam lazım. Bir ruh vuruş at bakalım birine şuradan.
Yapma, yapma.
Hadi bakalım, at bakalım bir vuruşu.
Bir şey soracağım. Sadece bir şey soracağım.
Ananız.
Ne oluyor?
on beş K kritik girdi. Ee, hemen G M'lere ulaşıyoruz.
on beş K kritik aynen.
on beş K kritik girdi. Hiçbir bıçak savunma yoktu bir adam.
Harbi lan.
Ben telefonu
Evet.
Aa!
Aa, kız öldü Poyraz abi. Kız öldü Poyraz abi.
Su.
Su iyi misin?
Su iyi misin canım?
Bir şey yap.
Hı hı.
Onu yapınca düzeliyor
M C'nin lideri işte amına kodumun oğlu.
Aynen sen de düzeldin.
Bak,
Nasıl yok oğlum bunun bir kere.
Bak.
Aa, ben böyle dolaşayım en iyisi.
Oh yeah.
Acun.
Doruk abi senin nasıl düzeldi?
Acun.
Üstünü giy çıkar.
Otelde yapsam olur mu onu?
Ya burada yap.
Uzat bakayım uzat.
Soy soy çıkar.
İşte bu bebeğim. Devam et ha.
Cansu Ünsal artık başkasıyla rol yapsın.
Devam ediyoruz.
Tamam. Evet.
Evet. İşte bu.
Ne oluyor şu an?
Evet.
Artık tüm şehir öğrensin ha.
Evet, gizli gizli yapmamıza ne gerek vardı he?
Vakti gelmedi mi?
Evet, Ahur seni uyuyor bildiği her gün.
Her gece.
Evet. Peki seni, peki senden O C'de bunu yapmamız peki?
Her sabah. Aa.
Kendine gel.
Ananı sikeyim. Aa! Ya drop girdi amına koyayım ya. Drop girdi amına koyayım ya.
Niyet ettim Allah rızası için cuma namazının son rekatını kılmaya. Uydum Kur'an'a. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sen de bütün.
Ananı sikeyim, bu bildiğine baskı.
Allahu Ekber.
Allah kabul etsin maşallah.
Allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Lan bu emotları ezberlemiş oğlum, bu nasıl emotlar arkadaş?
Sen yalan mı sıçıyorsun sen?
Ne sıçacağım? Benim işim olmaz yalanla.
geliyor ya.
Lan.
Lan.
Oldu lan. Yani bunu da yapmazsın ya.
Benim mi?
Bunu da yapmazsın ya.
Sağlam Elvancım ya.
Ya ne var ya?
Ben bununla dün karşılaştığım için artık yemiyorum.
Hadi eyvallah.
Söyle.
Dur dur bekle.
İnanılmaz.
Hazır olun.
Şimdi birazdan yerin altına mı gir?
<laughs>
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Keke alın. Alın. Alın arkadaşları, alın arkadaşlara.
Alo.
Motorun önüne koş Neco.
Motora binsin. Neco motora bin.
Şey diyeceğim, şöyle bir şey bak, bak,
Neco motora bin motora.
Motora bin motora.
Olmadı ya.
Duymuyor ki ama.
Neco'ya söyleyin motora binsin.
Neco motora bin Neco.
Sür.
Neco motora bin.
Allah.
Neco taklat bakayım Neco taklat.
Hazır olun, hazır olun, hazır olun.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Şu an serverla ilgili deneme yapıyoruz. Oyunda değiliz şu an. Allah ne oldu? Baga sokmayalım da Tuğkan abi sıçar ağzımıza.
Amına koyayım.
Doğru.
Değil mi? Senin belanı sikeyim.
Tarkan, Tarkan. Ha?
Dur amına koyayım, arka kapıdan girer falan bize. Tecrübeli o konuda.
Ne var lan?
Kardeş bir dakika, önce adamlarını geri çek. Hayırdır, bir yerinizde durun.
Arkadaşlar geride durun.
Lubunya Partisi.
Siz bizim motelimize hayırdır, niye geldiniz?
Bak kardeş, öncelikle otel senin değil bizim mekanımız. Burası da bundan sonra bize ait.
Yabancı madde
iki üç adım geri at yoksa var ya.
Ne yaparsın lan? Oğlum biz var ya.
Abi ben
Anlaşıldı efendim.
İyi devriyeler.
on yirmi üç departman verelim.
Ya Naz belanı sikeyim senin ben ya.
Çavuş bir tane daha var.
Getir getir.
Çaçanın üzerinden pistol çıktı.
Pistol mü çıktı?
Aha alalım onu da.
Pistol çıktı abi.
Pistolü aldın mı?
He aldı aldık he.
Aldım aldım ben de de onu da götürmemiz.
Tamam.
Ben şu ekibi bir götüreyim getireyim.
Şahsı kelepçeleyip arabayı alalım.
Kelepçelem oğlum kelepçelem haydi.
Ellerinizi arkanızda birleştirir
Yok çocuğa prosedür. Ellerini bir arkada birleştir bakalım.
He haydi ha, haydi. Birleştirdim haydi.
Bok yoluna silah gitti adamın.
O arabaya ben niye oturdum amına koyayım? Yanlışlıkla oturdum ya. Allah Allah. Yavaş lan yavaş dur. Ha, ne olur kaçmasın gözünden hadi.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben nereye biniyorum? Oğlum ben sana bugün motoru vermedim lan bedavaya.
Şöyle ilerleyin.
Görev
Tekrardan sizi almaya gelecek arkadaşlarım.
Hiçbir şekilde bir yere gitmiyor.
Arkadaşlar şahıs
Polisi ezen yarın kimleri ezmez.
Yarın polis de vurabilir.
Amına koyayım, mahallenin orospusuna vurmuşlar ya.
Rıza yapmaz.
Yok yok Rıza yapmaz.
Mahallenin orospusunu
Orospusunu vurmuşlar.
Onu Doğukan komiserim yaptı büyük ihtimal.
Doğru bu arada ben yaptım.
İyisin Apo. Apo dur. Sakın. Dur. Dur.
Ya sikeceğim. Hastane masrafı karşılamaktan.